Şimdi permütasyon örnekleri yapmaya devam edelim. Beşinci sorumuz. Farklı 3 matematik ve 4 fizik kitabı bir rafa, matematik kitapları yan yana. Matematik kitapları yan yana olmak koşuluyla kaç farklı şekilde dizilebilir diye bir soru. Matematik kitapları yan yana diyor o halde. Şöyle yapalım. Kaç tane matematik kitabı varmış? 3 tane. Bunlara matematik diyelim. 4 fizik. Fizik kitaplarından da 4 tane çizelim. Farklı dediği için arkadaşlar bunun ismi A, B, C kitapları olsun. Bunlar da X, Y, Z, T olsun ki farklı oldukları anlaşılsın. Ne diyor? Matematik kitapları yan yana. O halde matematik kitaplarının arasına başka hiçbir kitap koyamayız diyor. Yani bir fizik kitabını alıp bu matematik kitaplarının arasına koyamıyoruz. O halde bunları yan yana birleştirelim. Bir iple bağladığımızı düşünebiliriz. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Bir tane gibi düşünüyoruz. Yani bir gibi düşünelim. Bir adet düşünüyoruz. 4 tane fizik kitabımızın bir koşulu yok. O halde 4 tane fizik kitabı, bir tane matematik kitabı kaç tane oldu? 5 tane oldu. Bu 3 birleşik kitabı bunların arasına sokabiliriz. Değil mi? O halde 5 oldu. 5 tane kitap yan yana kaç faktöriyeldir? 5 faktöriyeldir. Peki matematik kitapları birleşik de. Peki bunlar kendi aralarında yer değiştirebilirler mi? Kendi aralarında yer değiştirebilirler. O halde 3 kitap olduğu için kendi aralarında matematikler kendi aralarında 3 faktöriyel şeklinde dizilirler. Bunlar birlikte düşünüldükleri için ne yapıyoruz? Çarpıyoruz. 5 faktöriyel çarpı 3 faktöriyel. 5 faktöriyel kaçtır? 120. 3 faktöriyel kaçtır? 6. O halde cevabımız 720'dir. Altıncı soruya bakalım. 7 kişilik bir sınav başarı yönünden kaç farklı şekilde sonuçlanabilir? Arkadaşlar kaç farklı şekilde sonuçlanabilir? Başarı yönünden. Yani bir kişi ya başarılı olacaktır ya da başarısız olacaktır, değil mi? Kaç kişimiz var? 7 kişi var.
O halde hepsi ya başarılıdır ya da başarısızdır diyoruz. Hepsi için kaç seçenek var? 2 seçenek var değil mi? 7 kişiler. O zaman ne diyeceğiz? Hepsi için 2 seçenek varsa nedir bu? 2 üzeri 7. O da 128'dir. Tekrar ediyoruz. Bir kişi için iki seçenek var. Ya başarılıdır ya da başarısızdır. O halde bir kişi için iki kişi. İki seçenek var. 7 kişi için kaç seçenek var arkadaşlar? 2 üzeri 7 seçenek var. O da 128'dir. Permütasyondan örneklerimiz şimdilik bu kadar olsun. Permütasyon arkadaşlar çeşitleri var. Tekrarlı permütasyon diyoruz. Elemanların aynı cinsten olması durumunda kullanılır. Şimdiye kadar verdiğimiz elemanlar hep birbirlerinden farklıydı. Burada ise özdeş elemanlar ya da aynı elemanlardan bahsediyor. Bütün elemanları farklı gibi düşüneceğiz. Aynı cins olanları kendi aralarında düşünüp onları elememiz gerekiyor. Nasıl olacak bakalım. Aynı özellikte 5 matematik, 2 kimya kitabı bir rafa kaç farklı şekilde dizilebilir? Aynı özellikte dediğine göre hepsi birinci cilt değil mi? Matematik kitaplarına bakalım. Hepsi aynı. Kimya kitaplarına bakalım. Bunların da hepsi aynı. Hepsini önce farklı gibi düşünecektik. Kaç tane kitabımız var toplamda? 7 kitabımız var. O halde 7 faktöriyel şeklinde dizilirler. 5 matematik kitabı kendi arasında kaç faktöriyel şekilde dizilebilir? 5 faktöriyel. Kimya kitabı da 2 faktöriyel şeklinde dizilebilir. O halde bunları elememiz gerekiyor. Toplam 7 kitabımız vardı. Matematik kitaplarını kendi aralarında, kimya kitaplarını kendi aralarında dizip eliyoruz. 7, 6, 5 faktöriyel bölü 5 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel 2'dir. 5 faktöriyeller gitti. 2 ile 6'yı sadeleştirelim. 3 kere 7, 21 şekilde dizilebilirlermiş. Bir başka soruya bakalım. 6, 6, 6, 7, 7 sayılarıyla 5 basamaklı kaç farklı sayı yazılabilir? Arkadaşlar zaten elimizde kaç tane sayı var? 5 tane sayı var. Yani bunların hepsini yan yana kaç faktör şekilde dizebiliriz? 5 faktöriyel şekilde dizebiliriz.
3 tane 6 sayısını kendi arasında dizmemiz arkadaşlar nedir? 3 faktöriyeldir. 2 tane 7 sayısını kendi arasında kaç farklı şekilde dizebiliriz? 2 farklı şekilde. Bunları elememiz gerekiyor çünkü aynıları. 5, 4, 3 faktöriyel bölü 3 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel nedir? 2'dir. Buradan da kaç çıktı? 10. Diğer soruya bakalım. A, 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 B ve C harfleriyle anlamlı veya anlamsız 6 harfli kaç farklı kelime yazılabilir? Toplamda zaten 6 harfimiz var. Aynı olan hangi harfler? A harfleri. B ve C farklı. 6 harf yan yana 6 faktöriyel şekilde dizilebilir. Ne yapmamız gerekiyor? 4 tane A harfinin yan yana dizilme ihtimalini elememiz gerekiyor. O halde 4 tane A harfi 4 faktöriyel şekildedir. 6, 5, 4 faktöriyel bölü 4 faktöriyel. 4 faktöriyellerimizi sadeleştirelim. 30 farklı şekilde yazılabilir diyoruz. Tekrar permütasyonda bu arkadaşlar. Şimdi de dairesel permütasyon öğrenelim arkadaşlar. Tanımına bakalım. N tane elemanın bir çember etrafındaki dizilişlerinin her birine n elemanın dairesel dönel permütasyonu denir diyoruz. Arkadaşlar bir daire, bir çember etrafında yani yuvarlak şeklinde olan bir şeyin etrafında arkadaşlar dizilişlere dönel dairesel permütasyon diyoruz. Şöyle diyoruz arkadaşlar, n tane elemanımız olsun, bir tanesini sabitliyoruz. Diğerlerinin dizilişlerini de ona göre yapıyoruz. Yani bir tanesini sabitlersek n-1 olur. Dönel permütasyon n-1 ile bulunur. Hemen örneğimize bakalım. A, B, C harflerinin dönel sıralanışını bulalım. Bir daire çizelim arkadaşlar. Herhangi bir harfi sabitleyelim. Ben A'yı sabitledim. A'yı sabitleyelim. B ve C ya bu şekildedir. A sabit olduğu için B ve C kendi arasında yer değiştirebilir. O halde kaç farklı sıralama oldu? İki farklı sıralama oldu değil mi?
Formülümüzle yapacak olursak kaç harfimiz var? 1, 2, 3 harfimiz var. N 3 ise ne diyoruz? N eksi 1 faktöriyeldi. 3 eksi 1 faktöriyel. O da eşittir 2 faktöriyel. Diğer örneğe bakalım arkadaşlar. 5 kişi yuvarlak masa etrafında kaç farklı şekilde oturabilir? Artık çok daha kolay çözebiliriz. Bir kişiyi sabitliyoruz. Diğerlerini ona göre diziyoruz. 5 eksi 1 faktöriyelden 4 faktöriyel 4, 3, 2, 1. O da nedir? 24. Bir başka örnek. Anne, baba ve 3 çocuktan oluşan bir aile yuvarlak masa etrafına. A şıkkında diyor ki kaç farklı şekilde oturabilir? Aslında bir önceki örnekle aynı değil mi? Anne, baba, 2 kişi, 3 de çocuk, 5 kişiler. O halde n eksi 1 faktöriyelden 5 eksi 1 faktöriyel. O da eşittir 4 faktöriyel. O da nedir? 24. B şıkkına bakalım. Anne ve baba yan yana olmak şartıyla. O halde anne ve babayı yan yana oturtturuyorsak aralarına hiçbir çocuk oturtamayız. Anne ve babayı bir kişi gibi düşünüyoruz. 3 de çocuk var arkadaşlar. Toplam kaç kişimiz var? 1 artı 3, 4 kişimiz var. Bu 4 kişi yuvarlak masa etrafında kaç farklı şekilde oturabilir? 4 eksi 1 faktöriyel şeklinde oturabilir. Bir de neyi unutmuyoruz? Anne ve baba kendi aralarında yer değiştirebilirler. Hemen ekliyoruz ve anne ve baba kendi aralarında 2 faktöriyel şeklinde dizilebilirler. Anne ve baba kendi aralarında. Not alalım, unutmayalım. 3 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel 3, 2, 1, 2, 1. 12 farklı şekilde dizilebilirler diyoruz. Arkadaşlar permütasyon konusu bu kadar.